Hassiktir. Oğlum telif yemişiz lan chat. Aa, DMCA yemişiz. Tam böyle oyuna girdim. Bir alta batıp maillere bakayım dedim. DMCA yemişim. Begin şarkısından yemişim bir. Bir de Adele diye bir sanatçıdan yemişim. Vay koyayım. Ya bu herif sadece Syndra mı oynuyor? Ne zaman karşıma gelse Syndra alıyor bu adam. Ananın...
Anasının... <laughs>
Ya Syndra sürekli dürtüp duruyor. Bir de musibet olduğu için genelde kazanamıyorum. Musibet artı peksimet alıyorlar Ayrı ile beraber. Çok güçlü oluyor. O yüzden pek bir şey yapılmıyor yani. İyi bari hani skill falan dodge'luyorum arada. Kanka o nasıl gank lan? O nasıl bir gank? Manası bitiyor bu arada yavaş yavaş. Musibet de kurtarmıyor artık. O kadar skill spamlıyor ki adam. Tamam öldü. Çok iyi. Nice. Burayı da pushlamak gerekiyor ya. TP atacak muhtemelen. Ne oluyor ya? Ben şuradan bir gelsem. Beni gördü mü lan bu? Görmüş. Ölmedim. <laughs> Oğlum Syndra beni görmüş son anda ya. İyi bari kimse ölmedi değil mi bizden? 4-0 Jhin var. 4-0. Yuh. Hesabın elosu 500 kaç? 563 puan. Yani Grandmaster normalde şu an hesap. Güncellendikten sonra Grandmaster olacak. Güzel. Çıkalım en iyisi ya. Ne yapacağız biz Kog'Maw'a ya? Oğlum Kog'Maw dışında bir pick olsa gerçekten çok basit de. Kog'Maw çok sıkıntı. Vallahi kendime hiç güvenmiyorum biliyor musunuz şu an ya? Niye bilmiyorum ama.
Nice. Okey, şimdi ne yapıyoruz? Ne alacağız? Karamürüm 10 yük de Mece'yi almayacağım. Şunu satayım en iyisi. Zhonya alayım. Ne yapıyor? Aa. Hadi abi. Ananı avradını. <laughs> Go go go. Baron aldık ya bu arada. Aldık aldık. Alacağım hiçbir şey yok bu arada benim. Gerçekten alacağım hiçbir şey yok. Bir şey satmak da istemiyorum şu an. Satacağım bir şey de yok da. Nice. Bak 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 nasıl sarıyor bak. Göte bak nasıl sarıyor. Bir de böyle sağ sol yapıyor ya, titretiyor çarı resmen. Hayır hayır hayır. Ananı yanlışlıkla bastım. Tamam. GG. Nice. Şimdi bu adam script miydi değil miydi ben pek anlayamadım ya.
Ne? Abone mi geldi?
Kog'Maw. Herif ya gerçekten script'i mi kullanamıyor anlamadım ama. Kog'Maw oynamış. Xerath oynadı az önceki oyun. Kog'Maw, Xerath, Kog'Maw, Ezreal, Kog'Maw.
Abone mi geldi?
Dur merak ettim yine de ya. Ghost bitkinlik. Adam flashsız Kog'Maw oynuyor. Flashsız Kog'Maw. Ghost Exhaust. Flash Ghost. <laughs> Sadece script char'ları oynaması normal mi peki? Ben yine de reportlayacağım bu herifi ya. Belki ban yer. Oyun içinde de script falan diyorlardı çünkü. Jhin'le Blitzcrank. Böyle Jhin 5-0 falan oynuyordu. 0-1 giden Kog'Maw'ı kesemiyorlardı mesela. Ölüyorlardı az kalsın. Bilmiyorum, garipti yani. Adamın 0 kill'i var bak. Adamın 0 kill'i var. Neredeyse beni hasarda geçecek. Jhin'i geçmiş zaten. <laughs> 17.5K hasar atmış. Bilmiyorum, bana çok şüpheli geldi ama anlamadım pek. Bu oyun lose olmaz bu arada. Takım... Ya ben bilmiyorum. Karşı takım çok rahat geldi bana. Belki yanılıyorumdur ama rahat kazanacağımızı düşünüyorum ben. 3 level'da belki öldürebiliriz. Ananın kafama ezdi adam resmen ya. Neredesin lan? <laughs> Tamam tamam, base at hadi. <laughs> Adamı ne geciktirdi koyayım ya. Güzel oldu ama. Bayağı farm kaybetti. Baksana tüm wave'i kaybetti. <laughs> Tüm wave'i kaybetti enayi. Neyse TP atayım. <laughs> Adam şu an çok tilt olmuştur bana baksana. 4 level olacağım. Adam daha 2 level ha. Daha yeni 3 level oldu şimdi. Ama çok iyi takip ettim.
Bye bye. Bye bye. Bilmiyorum, bu oyun yani bizim takım çok çok fazla intilemediği sürece sıkıntı yok ya. Ben taşıyabilirim yani. 8 level oldum abi. Dive atabilirsem aslında çok iyi de atar mıyım bilmiyorum ya. Flash'ı yok aslında adamın. Ölmem, değil mi? Okey. Güzel. Haydi, bu adam niye buraya geldi? Ananı s**eyim senin. Acıyor acıyor, yapma lan. Bro chatte manyağın biri seni sorup duruyordu ya.
Ne için?
Özlüyor musun seni?
Benim özlüyor mu?
Evet. Öldün ya sen.
Abi gelsin.
Bak bak bak. Aa, hala abi yazıyor. Koyayım. Nasıl bir aşk oğlum bu? Bu ne oğlum? İlk item niye Malmortius alıyorsun sen? <laughs> Sen şaka mısın? Gel bakayım buraya gel. Malmortius işe yarıyor mu? Gel bakayım. Ya da dur lan. Tamam.
Yarıyormuş demek ki, değil mi?
<laughs> Enayi seni. Jaxres aga sen kalk da iki el abi nasılsın ya?
Tabii efendim.
Ya biz ya. Anca böyle kurtulurdum herhalde buradan.
Abi manitalara gideriz senle. İçkiler benden gene iyisin yazmış.
Oğlum kesiyordu bir de.
<laughs>
Para lazım adam hala. Helal lan. Aa, öldüler. Go baron, go baron.
Ne? Abone mi geldi?
Kahveleri de güzel.
Kesin kanka. Yani birader gerçekten oynayacağınız oyunun koyayım ya.
İyi yine aldı ha. Baronu aldı.
Nasıl ölmeyi başardınız yine ya? Nasıl ya? Anti heal'ımız var da yeterli değil. Morello parçası var bir tek. Onu bitirmesi lazım. İşe yaraması için. Ve bu kasetin mesela ne boka yarıyor? Hala onu anlamadım ben. 16 level'da mı yarayacak? Aha, kestim ben bunu.
Gerçekten niye ulti atıyorsun ki? Yani bir can adam bak anlamıyorum ya. Bir can adam full canım. Neyin ultisini atıyorsun? Beni keseceğini mi zannettin ya hakikaten? <laughs> Haha. O da beni görmüşler. Aha. Go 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 go. Oh, bye bye. <laughs> Bye bye. Gitmez ya bu şu anda. Ama inhibitörü aldık. Bir de alev ejderini alırsak solo vermezsek çok iyi. Tamam.
Oğlum.
Bizim takım...
Ne?
Aa, sıçtık amına.
Abone mi geldi?
Ne abi abi ya? Şurada yayın yapıyoruz. Ya bunlar da böyle geliyorlar.
Come on.
Yayını bok edip gidiyorlar.
Abi gerçekten nasıl öyle bildiniz ya böyle?
Terbiyesiz.
Oyunu niye satıyorsunuz şu an?
Ne? Abone mi geldi?
Yok abi bu oyunu lose'lamayız biz ya. Yani imkansız. İmkanı yok. Abi ulti atıp kaçsana sadece.
Uvuyum gelsin takılır mıyız?
Ulan aptal herif.
Alabilirim.
Nasıl öyle biliyorsun ya?
Oğlum ben
Hayret ya. Gerçekten hayret ya.
chatinde Uvu Göl var ve ben tanımıyorum.
Gireceğim abi ben buraya.
Tanışalım. Evet.
Base attırmayın. Attırma oğlum base. <laughs> Go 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 go. Abi öldür öldür öldür. E basacak. Aa nice. <laughs> Güzel güzel. Al şimdi burayı.
Ya kardeşim az önce bir tane çocuk fake hesap açmış.
Aha.
Instagram'ımı yazdı oraya.
Hadi come on come on come on. Bir dur lan. Öldür şunu. Öldür öldür öldür.
Serdar Doğu 2 U'yla.
Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. <laughs> Gel buraya gel.
Instagram hesabım o yani.
Gel buraya. Bu.
Ben demiştim ha bu oyunu yeneceksin diye.
<laughs> Ya siktir. Yani pek pushlama taraftar değilim ya. Adamın üstüme gelmesi daha iyi. Erken 2 level olabilseydik ama iyi olurdu. Güzel takas. Adamı kesebilirim. Buna gelecek her türlü. Ama öldü mü? Lütfen öl ya. Ne olur öl. Öl.
Ne? Abone mi geldi?
Evet. Tamam kanka, en iyi dürten adam sensin ya gerçekten. Öldür. Yok ben ona dalamam. Kesebiliyor musun?
Ne? Abone mi geldi?
Oo. Ölmezsin. Oo, nice. Bu ne abi? Bu adam beni nasıl kesiyor böyle ya? Uf. Aa. Va, ne yapıyorsun lan? 0-6 oynuyor Kalista. <laughs> Ay. Taşıyoruz Allah'tan ya. Yine öldü. Ve GP ölüyor. Yani bir Zed'e falan ölse okey diyeceğim de dümdüz yürüyen GP'ye nasıl ölüyor ki onu anlamadım. Abi adam 44 gold verdi ya. Oh fuck. <laughs> Ya oğlum bu ne Allah'ım. Neyse güzel. Divine'ım bitti ya. Ama benim 900 gold vermişim adama. Word değil tamam. <laughs> Ya şaka mısın? Koyayım. Onu da kes ya. Hayır. Alamadı. <laughs> Alamadı. 13 canı var. Abi şimdi öldürdü adamı.
Tüh. Soraka'ya attı. Gelsin puancıklar oğlum. Gelsin oğlum gelsin. Kaç puan verdi acaba bu maçtan? 18.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.